Halit Ziya'nın, Veysel Bey, evet, Veysel Temel o kişi, evet. Halit Ziya'nın diyorlar. Halbuki Emine'ye sorulması lazımdı. Kitaplarını sonradan sadeleştirmesi konusunda ne düşünüyor?
<laughs> Gayet saçma şey düşünüyorum. Tanzimat edebiyatı sadeleştirilmez. Lügat baktırılır.
Adam kendi kitabını yapmış.
Ha?
Kendi kitabını yapmış.
Ama bir yere kadar o başka.
Kendi yaptıysa başka.
Kendisi kendisi.
O dil devrimine hizmet edeceğim diye olur, okunmuyorum diye, yani okutayım diye olur.
Onu mu soruyor, sonrasını mı?
Hı.
Şimdi bu bize geçmez. Bizim kuşak geri dönüş yapıyoruz azizim. Yani teorimiz şudur. Türk dilini zenginleştirmek için yeni kelimeleri de eskileri de bir arada götüreceğiz. Benim zamanımda bağnazlık vardı. Mana dersin, anlam der. Halbuki anlamla mana aynı şey değil.
Onun uyduru karşılamıyor.
Gerçekle hakikat aynı şey değil. Biri verite, biri realite falan filan.
Tabii katılıyorum. Yani dilin zenginliğini tabii.
Birisi zin, biri bedeutung falan. Şimdi biz geri dönüyoruz. Bu şeyle başladı, Atilla Bey'le edebiyatta başladı rahmetli.
Gerçek eskidir.
Atilla İlhan'la.
Ha ha ha.
Ben mesela gazete yazımda bile kullanıyorum eskisini. Tabii lügata bakmayın diye parantez açıyorum yanına bazen.
Ben onu koymuyorum, baksınlar diyor.
O biraz daha zor oluyor.
Lügate alıştıracaksın.
Yani bu işin sonu yok. Bu iş döneceğiz. Ve yeni Türkçeyi de savunarak, tutarak.
Tabii tabii genişleterek.
Ben öyle yazıyordum. Her zaman Türkçe fakir. Yani şöyle fakir.
Ben bir şey ilave edeyim.
İleri milletlerin dil, lügat hacmi yok Türkçe'de hala. Bu çok ayıp. Bunu kullanmak zorundayız. Mesela şimdi Azeriler, Azerbaycanlar pardon, bizim şeyi almaya başladılar, destek lafını.
Hmm.
Destek anladılar. Çünkü ilk başta diyor ki kömekleşme diyor. Hayır, kömek yardım. Destek podderjat dedik böyle. Ha o yok bizde dediler, aldılar desteği. Mesela biz de oradan görkemliyi alırız. Efendim görkemli, muhteşem duruyor. Hayır efendim, muhteşem Süleyman'dır, görkemli Süleyman olmaz.
Erhan öyle mi?
Ama <laughs> görkemli Süleymaniye olur.
Muhteşem.
Ha.
Evet tabii.
Süleymaniye görkemli bir anıttır, abidedir dediğinde.
Sıfat olarak yani. Ha.
Hayır, müşahhas olarak görkemlidir, görmeli.
Sıfat karşılığı, evet.
Ama muhteşem Süleyman, görkemli Süleyman olur. Mesela dün geçen de söyledim. Şimdi İsmene oynuyor. Zeliha yaptı onu, sahneye koydu.
Yazmıştın geçen gün, evet.
Hayır, oradan bir şey çıkmış da mesela söyleyeyim. Şimdi Cevat Bey iyi çevirmen tamam ama ün düşkünü diye laf olmaz. Şöhret düşkünüdür o.
Tabii.
Ün başka şeydir.
Yani bunlar ikisi de aslında farklı da şeylerdir bir yerde. Yani
İşte tabii dilin yani nüans çok önemli.
nüansları bulacaksınız. Yani bu eski dile, eski lügata zaten %100 dönemeyiz. Yani biz Halit Ziya gibi yazamayız. Mümkün değil artık, anlayamayız da. Fakat bir ölçüde bulunur. Ayıp ya yani bu kadar olur mu? Şey, en basit kelimeleri bilmiyor gençler. Çok ayıp yani, çok kötü vaziyetteyiz.
En çok da Türkçe dersi görülüyor.
Evet, Türkçe.
Rahmetli şeyin bir sözü vardı ya Atilla İlhan'ın. Aşkın karşılığını sevi yaptılar diyor. Sevi.
Rezalet.
Aşık derken sevici mi diyeceğiz diyor.
Ha, çok kötü. Olabilir, sevi ayrı bir şey.
Yani sevi de yani.
Sevi de olabilir yani.
Oturtmadı ama hiç.
Aşkı değiştirmek mümkün değil yani. Aşk ile derken sevi ile mi yani bir dahi? Aşk ile bir dahi diye şey çekeceğiz mesela.
Nasıl aşk ile?
Bir dahi aşk ile kelime-i şehadet derken bir dahi seviyle mi değil?
Sevi.
Saçma. Saçma.
Yavuz.
Su mu istiyorsun? Yavuz'u çağırdım. Ara mı?
Bu
Bir verelim sonra kapayacağız çünkü. Emine Hanım biraz sonra yıkılacak. Hanımefendi gelecekseniz alışacaksınız.
<laughs> Zulmediyorsunuz, ayıptır.
Yalnız çok önemli bir soru var. Şimdi bir tane daha geldi. Onu şey yapalım, böyle yapalım.
Kadın cemiyetleri uyuyor mu?
Emine Hanım niye diplomat olmadı diyorlar.
Evet, yazık olmuş.
Aklımın ucundan geçmedi.
Babam büyükelçiydi, Paris Büyükelçisi diye.
Kopenhag, Mısır, Washington, Paris.
Bu soruyu kaç tane hatunumuza sormak gerekiyor?
Fakat demin anlatmaya çalıştım, bu seyirci belki onu duymadı. Ben çok genç bir yaştan itibaren hem siyasette hep çok ilgiliydim, hem de hep gazeteci olmak niyetindeydim.
Hı hı.
Oldun mu gazeteci? Oldun.
Oldu mu? Oldu.
İdareci.
Patroniçe oldu şekerim.
Hayır ama gazeteciliğim de
Ne gazete?
İdareci oldun.
var. Hayır, gazeteciliğim de var. Evet.
Evet ya.
Her ne kadar şaşırıyorsa ben yazı yazabiliyorum diye dostumuz.
Yok, hayır, bir de şu var. Halit Ziya'nın torunu olduğunu unuttum dedim. Öbür dedene saygısızlık ettim. Yunus Nadi'nin torunusun.
Tabii, tabii.
Tabii ki.
İkisi.
Efendim Sayın Fuat Özdemir. Öz Türkçe sözlüklerinin kavranması daha kolay olduğu için kullanılması ve öğrenmesi gerektiği kanaatindeyim. Ben o kanaatte değilim efendim. Takır tukur, ya ahenksiz, Allah aşkına yapıt çapıt olanak olasılık, hiçbir ahenk yok ya.
Kullan kullan, onun da işe yarayanı vardır.
dinleti.
Demin söylediğin, al bir çuval cevizi vur yere, sana dil kurumunun Türkçesi.
Yalnız bir şey de tabii anlatınca, yani arz edince çok kızıyorlar.
Yalanak dolanak ya, böyle şey mi olur ya?
Yalanak dolanak.
Niye efendim Farsça şiir bilmem ne girmiş? Bizim ecdatta biraz müzik kulağı varmış yani. Türkçe'de ses uyumu bir yerden sonra kakafoni, monofoni yaratıyor.
Onun için böyle şey yapıyorlar, armoniyi değiştiriyorlar falan.
Hmm.
Şimdi bu yeni kelimelere karşı değiliz ki yeni
Yok, ahenk yok. Ben karşıyım.
Evet.
kelimelerin hepsi girsin. Hepsi gelsin.
Tabii. Ama
Çoğalıyor mu?
Anca yeter ya.
onlar gerisinin tümü çıkmasın anlamına.
Yani kimler?
Ama ötekiler çıkıyor.
Kimler çıkıyor?
Eski
Ha
Normal kelimeler.
karşılık çıkıyor.
bunlar eskileri attılar.
Eskileri atıyorlar.
Sakatlık oradan başlıyor. Yoksa şimdi İngilizce hepsini geri aldı o bir zaman ayıklama yaptığı Latin
Ha.
Şey vardır ya bu
kökenleri. Kendi de her gün bir şey buluyor değil mi yani?
Tabii.
Bulmadan olur mu bu asırda nasıl
Dil zaten çok
derler ya bu
yetişeceksin?
yaşayan bir şey.
Ahmet Bey demezler mesela, hala Bay Ahmet diye yazanlar vardır böyle.
Ha o budala o Bay Ahmet böyle yabani bir laf o Bay Durmuş. Bay Durmuş'un çiftliği diyor, iyi mi?
Bay Durmuş.
<laughs>
Düşünsene
Bay şoför diye bir şey vardı.
Bayan Emine'nin tarlası.
Durun burada bay şoför dedi birisi, bir hatun. Bay şoför durun dedi eski şoförler. Bay şoför deyince durmuş. <laughs> Bunu Alev Alatlı anlatıyordu. Böyle eskiden 50'lerde böyle bir jiponlu etekler vardı. Altında da tahta topuklu takunyeleler vardı.
Ha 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 ha.
Saçta buradan böyle atmış kadın da. İndikten sonra bay şoförü durdurup şoför bakmış arkadan. Amma da selahiyet yani.
Amma da
Ama bizim İstanbul şoförlerinin böyle manasız laf atışları vardır.
ne demiş?
<laughs> Bakmış kadına. Amma da selahiyet ya. <laughs>
Selahiyet, otorizasyon.
Kadın öyle bir bay şoför durur musunuz diye.
Bay şoför.
<laughs> Böyle üst baş böyle şeyden paldır küldür.
Bay şoför.